Merhaba hanımlar. Bugün e, biraz miyomlardan bahsetmek istiyorum. Kısa bir video olacak birazcık. Miyom, e, ameliyat gerektiren veya takip edilebilecek, kişide bir takım şikayetlere yol açabilen veya hiç haberinizin olmadığı rahimin kas dokusunun iyi huylu tümörleridir. Gebelik planlamıyorsanız, gebeliğe engel bir durum yok ise yine e, ameliyat olmanız gerekmeyebilir. Ancak büyük boyuttaki miyomlar, kanamaya neden olan miyomlar veya ağrı, bası, idrar yaparken veya büyük tuvaletiniz geldiğinde e, bunun süresini kısaltan, sizi tuvalete daha sık gönderen veya tam aksi kabızlığa yol açabilen miyomlarınız varsa bunları almayı düşünebiliriz. Bu miyomu kapalı teknikle laparoskopik olarak veya rahim iç duvarına çok yakın olan miyomlarda histeroskopi ile yapabilmekteyiz. Histeroskopi ofis ortamında yapılabileceği gibi yine hastane koşullarında da yapılabilmektedir. E, ama laparoskopi dediğimiz karın içerisindeki miyomları, özellikle rahimin dış tabakasındaki veya kasın içindeki miyomları almak için kullandığımız yöntemde bir gece bir e, hastanede misafir etmek istiyoruz size. E, çok ağrılı e, bir yöntem olmamasına rağmen bazen laparoskopi sonrasında gaz nedeniyle e, yoğun ağrı duyulabilmektedir. Bunun da özellikle e, gaz giderici ilaçlarla ve bol bol hareketle bir iki gün içinde atılabileceğini size söylemek isterim. E, ameliyat olmanız gerekiyorsa kapalı teknikle gayet konforlu bir şekilde bu süreci atlatabilirsiniz.